Enflasyon rakamları ile değerlendirilen emekli ve memur zammı iki bin yirmi üç Ocak için yeniden hesaplanıyor. İşte, son enflasyon oranına göre güncel emekli zam hesabı ve açıklamalar. Tüketici Fiyat Endeksi, TÜFE, yıllık yüzde seksen dört virgül otuz dokuz, aylık yüzde iki virgül seksen sekiz oldu. TÜFE'deki iki bin üç eşittir yüz değişim iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde iki virgül seksen sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde altmış iki virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen dört virgül otuz dokuz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde yetmiş virgül otuz altı olarak gerçekleşti. Yurt içi üretici fiyat endeksi, Y Ü F, yıllık yüzde yüz otuz altı virgül sıfır iki, aylık yüzde sıfır virgül yetmiş dört arttı. iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında Y Ü F, iki bin üç eşittir yüz, bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül yetmiş dört, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde doksan sekiz virgül yirmi, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz otuz altı virgül sıfır iki ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde yüz yirmi sekiz virgül doksan dört artış gösterdi. Kasım ayı enflasyon oranı sonrası dört aylık enflasyon oranı netleşti. Son enflasyona göre yapılan hesaplar başladı.